Bu şekilde. Altta bu set şeklinde satıyorlar.
الحمد لله رب
Bunun da fiyatını yorumlara yazın bakalım. Tahmin edenler doğru bilmiş olacak.
الرحمن الرحيم.
Ve Kuromi alanına geldik. Kuromi de bu şekilde.
مالك يوم
Islak mendil.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kuromili kalemler var. Bu şekilde. Kalemler falan filan.
اهدنا الصراط المستقيم.
Silgiler. Stickerlı defterler.
صراط الذين
Hatta en çok size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Hello Kitty falan biraz.
غير عليهم.
Şuna bakın ya. Çok güzel değil mi? Bende bunun moru var. Bunlar sticker halinde satılıyor. Şu şekilde.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم.
Şöyle bir geçsem bir dakika. Şuraya koyayım, göstereyim size. Ve ilahi açıldı, bir dakika.
بسم الله الرحمن
Şu şekilde.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم
Şu an yeni olduğu için bu şekilde görünüyor içleri falan.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Bu şekilde de kapanıyor.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ve bu şekilde. Bu ve bu eklenmiş. Bende bunlar yoktu sadece.
صراط الذين أنعمت عليهم
Bu şekilde defterler, silme falan var.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Şu şekilde Türk bayrakları falan var. Böyle küçük post defterler var ya, bilirsiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Şu şekilde yani bayağı şeyler var. Yukarıdan belli göstermem lazım size bunu.
بسم الله الرحمن
Şu şekilde döneyim hatta.
الحمد لله رب العالمين.
Çok böyle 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 şeyler var yani.
الرحمن الرحيم.
Şu Yunus bakın. Ay şu yere düştü, şunu da alalım.
مالك
Koyalım bakalım.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Şu an size kırtasiye geziyorum. Şu şekilde bir ayna var. Spiderman.
اهدنا الصراط المستقيم.
İnci gibi yazıyorum yazanlara. Squishy pencil.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Squishy'li kalem. Ne squishy mi? Ay bu çok tatlı. Ben bunu çok sevdim.